I ain't no superstar, I'm just like you are. There's no spotlight shining on me. I ain't no superstar, I'm just like you are. There's no spotlight shining on me. I ain't no superstar, I'm just like you are. There's no spotlight shining on me. I ain't no superstar, I'm just like you are. There's no spotlight shining on me.
Yologlu yollarda devam ediyor ve neredeyiz? Şimdi Lokeren'da kablo firmasında. Biliyorsunuz e, burada Lokeren'da kablo firması çok meşhurdur. Bu iş burada artık e, baba mesleği oldu. Atalarımızdan gelen bir meslek. Sevgili izleyenler, bu meslekten ekmek yiyenler çok Lokeren'de. Tabii ki biz Hardo firmasındayız şu anda ve e, esnafımızı tanıyacağız. Hep birlikte böyle Hardo firmasının kurucu üyesini tanıyalım. Evet efendim, sizleri bir tanıyabilir miyiz?
İsmim Salih Top. Kars'ın Posof kazasının Armutveren köyündenim. bin dokuz yüz elli dört doğumlu. bin dokuz yüz yetmiş üçte Belçika'ya geldim. yirmi dört yıl Belçika'da bir fiil işçi olarak çalıştım. bin dokuz yüz doksan yedi yılında da bu iş yerimizi kurduk. Allah'a şükürler olsun. on dört yıldır da şimdi işveren olarak, e, Belçika'da hayatımızı sürdürüyoruz.
Evet efendim, yani yıllardır bu işi yapıyorsunuz. Sonuçta e, eskilerden gelmesiniz. E, başka bir firmada başladınız bu işe ve şimdi kendi firmasını, firmanızı kurdunuz. Ve sonuçta bayağı bir başarı elde ettiniz. Hani bu başarıyı neye borçlusunuz? E, hangi konumda e, şu anda hangi e, müşterilere hizmet veriyorsunuz? Ve ne kadar iş e, işçiniz var? Bu işçiler e, sizden sonuçta ekmek yiyorlar. Burada büyük bir işveren oldunuz. Bu konuları bizlerle paylaşabilir misiniz?
Nasıl kurdunuz, nasıl ba-, başarıdan bahsettiniz yeğenim.
Başarının ilk şartı cesaret, doğru dürüstlük. Ondan sonra işçileri ikiden üçe, üçten beşe, beşten on, on, yirmi derken şu anda elli kişi çalışıyor. elli kişinin üzerinde. beş yıl sonra ikinci firmayı kurduk. Onda da elli kişi çalışıyor. Birinci firmamızın ismi Hardo, ikinci firmamızın ismi Bayro. İkinci firmamızın işini de Telenet'ten alıyoruz. Televizyon işi. E, İhalelerde e, klaslar dört beş sene sonra klaslar yükseldiği için önce Hardo ile ihaleye giriyorduk. Bayro'ya Hardo iş veriyordu ama şimdi her ikisi de ihaleye girme hakkını kazandı.
Tabii ki son olarak da e, biz e, patronumuza memleketini biliyoruz artık. Posofluydu. Ve ona tabii ki memleketinde yaşayan vatandaşlarımız var. Türkiye'de yaşayan vatandaşlarımız var. E, onlara selamını alalım ve ona bu başarısından ötürü biz teşekkür ediyoruz. E, bu kadar insana ekmek veriyor sonuçta ve Allah utandırmasın, Allah yolunu açık eylesin bu yolda diyoruz. Programımız devam edecek. Yalnız tabii ki patronumuzdan son olarak e, duygularını alalım vatandaşlarımıza, Türkiye'deki yaşayan akrabalarına selamlarını alalım.
Posof kazasının Armutveren köyünde ve Bursa'daki bütün tanıdıklarıma, Bursa'da ablama, damadıma, yeğenlerime, Ankara'da bacıma, damadıma, yeğenlerime selam ederim. Hepsine iyi günler dilerim. Hayatta başarılar dilerim. Köyümdeki bütün tanıdık insanlara selamlar. Allah'tan başarılar dilerim.
İzin var mı bu sene?
Var.
Bekliyorlar seni o zaman.
<laughs> Beklesinler. İnşallah yedinci ayın on altısında izine gideceğiz. Bir de e, tekrar mahsus selam olarak Ankara'da Fikri Yanık, İstanbul'da Turan Aksu diye arkadaşlarım var, okul arkadaşlarım. otuz yedi yıldır görmemiştik. Şimdi onların adreslerini buldum. Onlara da mahsus selamlar söylüyor. Hayatta başarılar diliyorum.
Evet. Bir isim alalım, şöyle bir sizleri bir tanıyalım önce.
Benim ismim Selami.
Selami. Ee, Selam Bey, kaç yıldır burada çalışıyorsunuz babanızın yanında?
Ee, on dört yıldır babamın yanında çalışıyorum.
Onlar yani kurulduğu günden beri.
Kurulduğu günden beri.
Nasıl kurdunuz, nasıl bu düşünceye geldiniz e, birlikte ve sonuçta siz bir e, yani okul, e, yüksek okul bitirdiniz. Mühendis olarak da değil mi?
Evet, inşaat mühendisi olarak. Ee, işte on dört yıl önce babam babama birkaç teklif gelmişti. Ee, ortaklık teklifleri.
Bunlar olumlu olmayınca kendimiz firma kuralım dedik. İşte başvurduk.
Yani bu son olarak memleketinize o zaman selamlarınızı da alalım.
Buradan işte bütün e, vatana, Türkiye'ye selamlarımı sunuyorum.
Evet, teşekkür ediyoruz.